Merhaba, ben Fatos Somsa. Kendini, başkalarını ve dünyayı anlamak isteyen herkesin ilgisini çekebileceğini düşündüğüm Hikayeni İzle adlı podcast serime hoş geldin.
Bugün mutluluğa dair bir hikayenin izinden gideceğiz. Her biri mutluluk satmak üzere kurgulanmış reklamları izlerken yıllar önce katıldığım bir eğitim geldi aklıma. Eğitimde mutlu olduğumuz zamanların listesini yapmamız istenmişti. Birkaç dakika içinde hepimiz buz kesmiştik. Hiç kimse liste yazacak hiçbir şey hatırlamıyordu. Bozguna uğramış gibiydik. Boşa yaşadığımızı düşündüğümüz koca bir ömrün hüznü tüm odayı kaplamıştı. Günün sonunda yok canım o kadar da değildir diye utanma belası birer ikişer bir şeyler yazmayı başardığımızı hatırlıyorum. Tamamen mutsuz hayatlar mı sürmüştük sahi? Ya da ne olmuştu da hepimiz aynı anda kendimizi sıfırlamıştık? Bu sorunun cevabı Belçika Leuven Üniversitesi'nden geliyor. yirmi yedi farklı duygunun kişiler üzerindeki etkisi üzerinde yapılan araştırmada üzüntünün sevinç, heyecan gibi duygulardan iki yüz kırk kat daha yoğun hissedildiği ortaya konulmuş. Buna göre üzüntü kişide yüz yirmi saat hüküm sürerken sevincin etkisi otuz beş saat, merhametin etkisi bir buçuk saat, heves ise altı saat sürüyor. Yani mutsuzluğun karşısında neredeyse dört sıfır yenik başlayan mutluluk için gerçekten emek vermek gerekiyor. Kaynak üretmek gerekiyor. Ödül için, iltifat için, alkış için, like için, wow için yaşamaya başlanılan ithal kaynaklarla beslenilen noktada her şeyin daha iyisi hep olduğu için daha da iyiye ve ileriye koşmak, sonu gelmeyen bir yarışın içinde yer almaya çalışmak, mutsuzluğun derin kuyusuna dalmak gibi bir şey. Garanti mutsuzluğun formülü kıyastır. Aynı ülke ekonomilerinde olduğu gibi üretmek yerine ithal etmek, üretim kaslarını öldürür, bağımlılık yapar. Bağımlılığın özü, özgünlüğü ve özgüveni kaybetmektir. Ömür kısa, daha iyinin de bir sonu yok madem. Diyorum ki boş ver onu bunu. Sen olmanın, sen kalabilmenin tadına var. İçsel mutluluk kaynakları bul kendine. Mesela her mevsimi sevmeyi öğren. Güneşin, bulutun, yağmurun, karın, fırtınanın tadına var. Güneşte kemiklerini ısıt. Yağmurda ıslan. Toprağın kokusunu çek içine. Kar yağdığında çocuk gibi sevin.
Fırtınada sıcak kanepenin tadını çıkar. Uzun yürüyüşlerin, güzel bir kitap okumanın, iyi bir film seyretmenin, eski bir dostla kahkahalarla sohbet etmenin, birinin omuzuna dokunup iyi ki varsın demenin hazzını doya doya yaşa. Yalnızlığında sessizliği, kalabalıkta coşkuyu sev. Sevdiklerine bol bol zaman geçir. Olabildiğince sadeleştir hayatı. Evinde, dolabında, çekmecelerinde, kafanda, düşüncelerinde, yediklerinde, giydiklerinde, enerjini çalan işlerde, konuşmanda. Bir şey biriktirmek istiyorsan güzel anlardan oluşan bir koleksiyon edin kendine. Her gün nadide bir parça ekleyeceğin. Uzun gecelerde sevdiklerine paylaşabileceğin. Yapabilirsen eğer, işte şimdi içten üretmeye başladın demektir. Menşei kendinsin. Kimseye ihtiyacın yok. Ve ne zaman yüreğin daralsa tanrıların biz insanlara oynadığı oyunu hatırla. Ne miydi? Bir gün Olimpos Dağı'nda toplanan tanrılar, mutluluğu nereye saklasak da insanlar onu arayıp bulamasalar diye bir oyun oynamaya karar vermişler. Ve bütün tanrılar da farklı farklı öneriler sunmuşlar. Kimi dağın tepesine çıkaralım, kimi denizin dibine gömelim, kimi bulutların arasına, kimi de göğün yedi kat üstüne saklayalım demiş. Zeus, insanlar bütün dünyayı keşfedecek akla sahip ama nedense bu aklı kendilerini keşfetmek için kullanmıyorlar. O zaman mutluluğu insanların ta içine, kalbine koyalım. Oraya bakmak nasıl akıllarına gelmez demiş. Sonunda tanrıların kralı Zeus'un fikri kabul görmüş ve mutluluğun merkezi o gün bugündür İnsanların içinde saklı kalmış. Bir sonraki hikayenizde de buluşuncaya dek mutlulukla kal, hoşça kal.